Herkese merhaba, ben de kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte bu ay nelerokudum onu paylaşacağım. Bu ay toplamda 6 tane kitap okudum. Yani geçen aya göre iyi. Çok çok iyi değil ama iyi. İlk olarak burada son okudum ve postitlere bakmayın. Postitler gerçekten de karakterler o kadar fazlaydı ki karakterler neler yapmış onlar için post dedim. Yoksa güzel olduğu için değil. Kesik Hatıralar kitabını okudum. Kesik Hatıralar kitabı gerçekten benim için hayal kırıklığı oldu. Verdiğim paraya kesinlikle değmediğini düşünüyorum ve sizin de paranızı harcamanızı istemem. Zaten kimse de almamış. Şöyle ki bir tane Jessica adında bir kızımız var. Bir eski bir Dağ Evi Yedilisinin bir grubu. O gruptan birisi ölüyor. Grup içindeki biri, yani Jake, gruptan birini yani Heather'ı öldürüyor. Bunlar sevgililer. Jake hapse girdikten sonra işte grup dağılıyor. Aradan 10 yıl geçiyor. Grup yeniden bir araya geliyor. Bir parti gibi bir şeyde, yeniden toplanma partisinde. Bu partide de bütün kirli çamaşırlar ortalığa saçılıyor. Herkesin yaptığı her şey ortaya çıkıyor. 7 farklı karakter var. Hatta evet, Heather ölse bile onun yerine bir tane daha kız var. Uf, gerçekten o kadar kafa yorucu ve o kadar belliydi ki bir süre sonra anlamamak için gerçekten gerizekalı olmak gerekiyor olayların nasıl gittiğini. Of. İnsanın psikolojisini bozan bir kitaptı. Gerçekten bariz ortadaydı ne olduğu. Bir ters köşe vardı. Ona da 10 üzerinden o ters köşeye 2 veririm yani. Kitapta tek sevdiğim Coop karakteriydi. Coop karakteri gayet harbi karakterdi. Aynı Birimiz Yalan Söylüyor'daki Coop, neydi o çocuğun adı? Cooper mıydı? Yok. Neydi? Nate. Aynen. Nate karakteri gibiydi. Sonra burada yorumu kanalımda mevcut olan Senden Geriye Kalan kitabı var. Colin James'in kitap hakkında fazla bir şey söylemeyeceğim. Gidip yorumumu izleyebilirsiniz. Tamamen spoilersız olduğu için sıkıntı yok. İzleyebilirsiniz. Gayet güzeldi. Hüngür hüngür ağlattı. Postitlerden de <laughs> kesinlikle önerdiğim bir kitap oldu. Colin sevmeme gibi bir şeyim yok diyeceğim ama belki bir gün sevmedim ama olsun, neyse işte boşverin. Bu arada Aslı Asla 3 kitap olarak tek kitapta hepsi ondan çıkıyormuş. Çıkar çıkmaz onu da alacağım, onu da okuyacağız. Aslı Aslan'ın ilk kitabını okumuştum PDF olarak ilk çıktığı zaman da, sonra diğer kısımları çevrilmediği için İngilizce okumuştum. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum, o yüzden alabilirim.
Sonra yine burada muhteşem bir kitap okudum. Hizmetçi. Gerçekten ama gerçekten herkese öneriyorum. Bu bir seri. Serinin ilk kitabı bu. 3 kitaplık bir seriydi hatırladığıma göre. Gerçekten ikinci kitabın muhtemelen bu sene sonunda ya da seneye çıkmasını istiyorum. Unutursam da yeniden okurum. Hiç sıkıntı değil benim için. Gerçekten kötü bir durumda olan bir kızımız var. Kızımızın adı neydi bak unuttum. Millie kötü bir durumda. Cezaevinden çıktıktan sonra çok bir seçeneği olmasa da Winchester'ların evinde hizmetli olarak hem çocuğa bakmak hem de ev işlerini vesaire yapmak için bir iş teklifi, ya işe gidiyor. Oradan görüşmeye, sonra teklif kabul ediliyor. Sonrasında işe başlıyor. Bir kızları var Winchester'ların, Nina ve Andy Winchester'ın. Kızları da tuhaf, anne de tuhaf, adam da tuhaf. Tuhaf bir aile ama Millie de tuhaf. Yani bu hikayede, bu kitaptaki bütün karakterler birbirlerinden tuhaflar. Okudukça ne olduğunu anlamıyorsunuz. Gerçekten harika bir ters köşe vardı. Sonunda çok güzeldi. Kesinlikle devam kitabı hemen olsaydı gider hemen alırdım. Bu evde yaşadıktan sonra Nina'nın tuhaflıkları ve Millie'nin geçmişindeki yaşantısı, ayrıyeten bu evdeki sıkıntılar falan hepsi birleşince dehşet, deli dehşet manyak bir kitap olmuş. Çok güzeldi. Sonra burada Terapist var. Terapist de gerçekten güzel bir kitaptı. Yeni bir eve taşınan bir çiftin Alice ve Leo yeni bir eve taşınıyorlar. Ve o evde oturdukları mahalle gayet tuhaf bir mahalle. Ondan sonra o evde aslında tuhaf şeyler olmuş. Eskiden Nina adında bir psikiyatrist oturuyormuş o evde. Komşuları bunun hakkında pek konuşmasa da neler olduğunu çok merak ediyor. Ve bunu takıntı haline getiriyor. Olanları neler olmuş neler bitmiş öğrenmeye çalışıyor. Nina ile aralarında bir bağ var. İsminden ötürü, çünkü onun da geçmişinde bu isim ve bu şeylerden dolayı bir şey var yani. Kızın bir durumu var. Bir sıkıntısı var. Ve bu gizemi çözmeye çalışıyor. Gayet güzeldi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sonra burada okuduğum yine hiç beğenmediğim bir kitap var. Çoğu zaman derbeder. Nedense karakterlerin hiçbiriyle bir şeyim olmadı, bir bağ kuramadım, hiçbirini anlayamadım. O kadar gereksiz boş ergen muhabbetler vardı ki hiçbir şey çözemedim. Ya benim yaşıma uygun değil, artık 26 yaşında bir insan olduğum için belki de bana uygun değil. Anlayamadım. Biraz daha böyle Disney Channel kitaplarına benziyor, filmlerine benziyordu. Yani Oli adında bir çocuğumuz var. Yazı bir tane Will adında biriyle geçirmiş. Ondan sonra ama o Will ona bir daha cevap vermemiş. İletişimleri kopmuş. Sonra bir nedenlerden ötürü o yazı geçirdikleri yerde okula gidiyor. Yani o kısım bir yerde okula başlıyor. Yeni bir okula başlıyor. Sonrasında okula başladığı yerde Will'i görüyor. Onunla aynı okulda oluyor. Ama o tanıştığı, o yaz geçirdiği Will'le bu Will arasında dağlar kadar fark varmış. Gerçekten hiç sevmedim. Sonra Eğer Kızın Olsaydım kitabını okudum. Keşke daha önce okusaydım. Hem kısacıktı hem de gerçekten çok sevdiğim, çok fazla üzüldüğüm, ağladığım, gözyaşlarımı tutamadığım, çok duygulandığım bir kitap oldu. Amanda bir trans birey ve cinsiyet değiştirmiş. Eski hayatında Andrew ama o hiçbir zaman kendisini bir Andrew olarak hissetmemiş. O kendi içinde hep bir Amanda. Ve bu değişim, bu tarz bir durum yaşadığında ona adaptasyon sürecini vesaire hem bunu okuyoruz, Amanda'nın duygularını okuyoruz ve bir olay yaşamış, kötü bir olaydan sonra okul değiştirmek zorunda. Yeni okulunda da kendisini, kimliğini açıklasa yine aynı şeyleri yaşar mı diye düşünmeden edemiyor ve birine aşık oluyor, bir çocuğa. Aralarında gerçekten güzel bir bağ oluşuyor. Ve o çocuğa artık gerçekte kim olduğunu ve bütün her şeyi anlatmak zorunda kalacak. Ama eğer işte o aşık olduğu çocuğu kaybederse neler olacak bunu düşünemiyor. Bir arkadaş grubunun bir parçası. Gayet güzel bir arkadaş grubu var. Hayatı boyunca hiç böyle yaşamamış, hiç böyle bir şey yaşamamış, hiç böyle bir dostluk görmemiş ve bunu gerçekte neler olduğunu anlatırsa kaybetmekten korkuyor. Gerçekten harika bir kitaptı. Çok duygusal bir kitaptı. Çok naif bir kitaptı. Çok sevdim. Bu şekildeydi benim okuduklarım. 6 kitapla kapattık ayı. İnşallah Haziran daha güzel olur. Şu an Haziran'ın 3'ü aslında. Ve ben Hafıza Kutusu'nu okuyorum bu arada. Gerçekten manyak bir kitap. Ne okuduğumu asla anlayamıyorum. Karakter ne yaşıyor onu da anlayamıyorum. İnşallah severim. Bu şekilde benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda siz bu ay neler okudunuz onu yazmayı ve destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.